Hepinize yeni video arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta botlar hakkında bilmeniz beş şey anlatacağım daha fazla. Bunun gibi aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma değilseniz de abone olmayı unutmayınız. Öyleyse videomuza geçelim. Şimdi videonun girişinde de yaptığım şeyi görmüşsünüzdür. Botlarla yüksekten düştüğünüz zaman hiçbir şekilde fall damage almıyorsunuz. Hatta şöyle bir e, platform hazırlayarak bunu deneyebiliriz tekrar. E, eğer inanmıyorsanız o kadar yüksekten. Bir de suya düştüm galiba o zaman. <laughs> Ondan dolayı da. E, şöyle hemen botumuzu koyuyoruz. Geçiyoruz. Survival'a geçelim. Game mode Survival F beş ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde fall damage almıyoruz. Bunu e, sevdiğim bir YouTuber olan Dream'den gördüm. O anda abone olabilirsiniz. Bayağı e, efsane Minecraft videoları çekiyor yani. O anda gidebilirsiniz. Ancak bunun bir sorunu var. kırk dokuz blok yüksekten düştüğünüzde canın gidebiliyor hatta ve ölebiliyorsunuz. Evet. Bunu bugün Reddit'te gördüm. E, şimdi kırk dokuz blok yukarı nasıl şey yapacağım? İşsiz gibi sayacağım <laughs> galiba. Şöyle başlayalım o zaman. kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz. Evet, sanıyorum ki bu kırk dokuz blok. Ee, Reddit'te gördüğüm posta e, elli bir blok yüksekten ve elli blok yüksekten düşüşü göstermişti botla. İkisinde de hiçbir şekilde canı gitmiyor. Ancak kırk dokuz blokta e, düştüğü zaman adam direkt ölüyordu. Bir onu ben de denemek istiyorum. Ama kırk dokuz blok olmayabilir bu. Ve daha yüksekte bir yere falan düşebilirim. Oha! <laughs> Evet, bu da böyle bir glitch. Bu arada böyle klonlama yeri gibi bir şey yaptım ben. Ee, buraya dün mü ne yapmıştım bunu? Bir çizgi filmden gördüm. Neyse. Bu da böyle bir bilgi. Şimdi ikinci bilgimize geçelim. Evet, bu bug'ı yapmaya çalışıyordum. Botların üzerindeyken ikinci bilgi olarak böyle glitch olarak takılabilirsiniz. Buradan kurtulmanın iki yolu var. Bir tanesi botu direkt kırın. Ee, ikinci olarak da botu yine kırmakla alakalı olacak ama dur bir glitch yapayım. Aynen. Belirli bir yere gelince oluyor bu arada glitch, onu fark ettim de. Ee, okla eğer kıramıyorsanız da bazen oluyor çünkü bu. Şöyle yaptığınız zaman yeni bir glitch mi keşfettik biz şimdi? <laughs> Neyse. Ee, bot, botla da böyle aynen tamam oldu. Bota isabet ettirmeye çalışıyorum da bunu yaptığınızda botun kırılması lazım ee, diyebilirim. Ee, böylece bu glitch'i de düzeltmiş olabilirsiniz yani. Şimdi üçüncü bilgi olarak bütün mobları ve diyorum bütün mobları bir bota koyabilirsiniz. Ender Dragon oluyor mu veya Wither bilmiyorum ama onun dışındaki her şey olabiliyor. Özellikle benim e, kullanmayı en çok sevdiğim yön Enderman avında. Şuradan Enderman yazalım. E, Enderman spawn egg. Mesela Enderman'ler size saldırıyor. Tam size yaklaştığı zaman bot koyuyorsunuz ve botun içine geliyor ve ışınlanamıyorlar. Yani vuruyorum. Survival'dayken vurayım hatta. Game mode survival.
Böyle rahat bir şekilde Enderman öldürebilirsiniz yani. Ee, bu da bir tavsiye ve üçüncü bilgimiz olsun. Bu arada üçüncü bilgi değil mi? Ben biraz unuttum saymayı. <laughs> Şimdi Minecraft'ta bildiğiniz gibi şöyle çeşitli vagonlar var. Mesela Hopper'lı vagon, T N T'li vagon falan. Peki botlu vagon desem <laughs> inanır mıydınız? Şimdi şöyle bir platform hazırlayayım. Bunun sürüşleri de biraz farklı. Bu bir glitch olur diye düşünüyorum. Çünkü botlar ve, eee, şu minecart'lar ikisi de bir mob olarak geçiyor. Bu arada köpek avlama sesi duyabilirsiniz. Şu an ne bileyim camı kapatmaya üşendim. <laughs> Genelde video çekerken kapatıyorum da. Ee, şimdi bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Çünkü bazen ikisini birbirine sıkıştıramıyorum. Böyle bir, birbirine içine girdirmeye çalışacağım. Aynen, tamam. Oradan geri döndü ve oldu. Okey, şimdi buna sağ tıkla normal biniyorsunuz. Ancak şu an ileriye basıyorum W'ye ve geri gidiyorum. Bu da böyle değişik bir glitch. Ee, ama bu da çe-, değişik bir ne bileyim minecart tarzında bir şey, e, diye kullanabilirsiniz. Eğlenceli bence. Ben bununla buzun üstüne gitmeyi denemiştim bir ara, arkadaşımla böyle minecart yarışı falan gibi bir şey yapıyorduk. Ancak buzda gitmiyor diye hatırlıyorum. Şimdi tekrar bir denemek istiyorum aslında, öyle bir kesin bilgi olsun. Ice. Ice neredeydi ya? Ş ne? Ice. İyi, evet. Evet. E, buzda gidiyordu hatırladım, ancak o kadar hızlı gitmiyor. Normal botla yaptığınızda bilirsiniz. Buzun üstünde eşek gibi hızlı giden bir şey yani. E, yani şimdi görüyorsunuz kısa bir alanda gittim ancak bayağı hızlı gidiyor yani. Şimdi beşinci ve son bilgi olarak bunu da Dream isimli kanaldan gördüm. O da bunu Reddit'te gördüğünü söylemişti videosunda. E, lavın üstünde botlarla gidebilirsiniz ama düşüneceğiniz şekilde değil. Beşinci ve son bilgi. Şimdi gördüğünüz üzere Nether'dayız. Nether'da ne yapacağız diyecek olursanız da işte dediğim gibi lavın üzerinde botlarla geçeceğiz. Bunda profesyonel değilim, bu yüzden, e, böyle klibi ekrana koyuyorum. Oradan izlersiniz şimdi.
Oh my god, where is he?
He's so done.
I just want to see him die, come on. Oh, he's on the edge of a lava pool.
Oh my god. Get him.
What? What is he doing? Oh my god!
Ve ben de şimdi o klipteki gibi deneyeceğim. Şöyle botlarımızı alalım. Dream bayağı iyi oynuyor. Ben o kadar iyi oynadığımı sanmıyorum. Bu yüzden birkaç tane bot alacağım ve Survival'a geçelim. Bakalım nasıl yapacağım. Demek ki yapamayacakmışım. Ama oluyor. İlk deneyişte oldu biraz. Bir tanesinin üstüne atlayabildim. Yani, e, botları böyle, e, kullanarak şey yapabilirsiniz. Lavın üstünde... Oh no. Senin burada ne işin var? Okey. Şimdi botla işte gördüğünüz üzere, e, lavın üstüne son, son zamanda böyle ihtiyacınız olduğunda kurtulacaksınız, böyle kullanabilirsiniz. Hardcore oynuyorsanız falan böyle, e, deneyebilirsiniz. Bence zor bir şey. <laughs> Ben yapamadım ama ilk deneyişimde belki biraz uğraşsam yapabilirim. Yani bu videoluk da bu kadardı. Neyse arkadaşlar, umarım kadar videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi videolar için aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olursanız o zaman görüşürüz.